Olmak üzere şöyle.
Hı hı. Bu kez oluyor galiba. Şey gibi hissettim kendimi nargileci başı gibi.
Sabunun oraya, sabunun oraya koyma.
Koymadım anne bunlarına koydum. Nargileci başı hissettim kendimi. Yeniden. Seninki ne güzel oldu Minna ya. Tık patladı oradan hemen köpürüverdi.
Çünkü neden? İki kişilikti. Seninki dört kişilik. O koskoca bir de şey değil, bakır değil.
Evet. Hı hı. Ha bu sefer oluyor bak bak bak.
O kadar mı?
Hareketlenmeler başladı. Anne deminden beri bunu bekleseymiş.
Şey, yapışmış ya da.
Ha. Yine de şey tutmuş.
Öyle kapatmış yine de.
Eyvah ortalık karıştı.
Ne oldu, ne yaptı?
Küçük kedi yemeye çalışıyor. Bizim tavuk şey yaptı. Bir kık yaptı ona.
Şöyle savurmayacaksın artık değil mi? O bak gördün mü? Savurmada şöyle. Bunun üstüne kat vereyim. Bu bile olacak.
E, Bence de.
Geliyor geliyor.
Kaşık getireyim mi?
Hay Allah.
Kaşık getireyim mi?
Yok yıkayacağım bunu çünkü buralar şey ya o yüzden. Heh.